Serbest T V'den herkese merhabalar. Bugün özel bir röportajla yeniden karşınızdayız. Konuğumuz Türkiye siyasetinde yakından tanınan e, bir isim. Özellikle Kürt siyasal hareketi içerisinde çok e, yakından tanınan, çok iyi bilinen, e, ismi çokça e, şimdiye kadar duyulmuş, edilmiş bir isim e, karşımızda. E, Sayın Ayhan Bilgen. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, e, az önce belirttiğim gibi Ayhan Bilgen e, çok uzun yıllardır Türkiye'de gerek sivil toplum e, çalışmaları alanında olsun, gerek siyasal parti çalışmaları alanında olsun adını çokça duyduğumuz bir isim. İşte Mazlumder Genel Başkanlığı'ndan tutun H D P e, içerisindeki Genel Başkanlık'tan Kars Belediye Başkanlığı'na, Seyhan İlçe Belediye Başkanlığı'ndan e, grup sözcülüğüne, grup başkan vekilliğine, e, M Y K üyeliğine birçok farklı görevle e, ismini duyduğumuz e, bir isim. E, bugün de kendisini ağırlama sebebimiz, kendisiyle bu röportajı gerçekleştirme sebebimiz birkaç gün önce on üç Aralık Pazartesi günü kendisinin e, kuruluşundan beri içerisinde bulunduğu H D P'den istifa etmesi ve yeni parti e, kurma çalışmalarına e, başlaması, bunu yürütmesi. Evet, e, Ayhan Bey, geçtiğimiz günlerde e, on üç Aralık'ta bir istifa dilekçesi yazdınız partinize e, ve bunu sosyal medyada da paylaştınız. Bu istifa dilekçesinde e, bireysel beklentilerle değil, toplumsal kaygılarla istifa ettiğinizin altını çizdiniz. E, ilk önce bunu sorarak başlayalım dilerseniz. Nedir e, sizi H D P'den istifa sürecine götüren bu toplumsal kaygılar?
Yani siyasetin e, işlevi sorun çözmektir. E, Türkiye'nin e, kangrenleşmiş sorunlarının e, çözümü konusunda siyaset olumlu katkı sağlarsa, kolaylaştırıcı bir rol oynarsa değerlidir. E, bu rolünü oynayamadığı takdirde de eleştirilmeli, yeniden e, gözden geçirilmeli ve e, bir yeni yol aranmalı, yeni bir yol bulunmalı. E, dolayısıyla da hani sorun eksenli bakmamız lazım. E, toplumsal sorunların çözümüne siyasi çalışmalarımızın ne kadar olumlu katkı sağladığı ya da ne kadar çözümsüzlüğü derinleştirdiği konusunda gerçekçi, objektif değerlendirmeler yapmamız lazım. Yoksa kişisel e, kariyer arayışlarıyla, kişisel e, kolay, hızlı rant elde etme amacıyla siyasi tercih, siyasi arayış, siyasi e, çalışma içerisinde olursak bu tam da siyasetin çözümsüzlüğüne, siyasete yönelik güvensizliğe, siyasete yönelik e, çürüme ve çürütme kaygısına hizmet eder. Dolayısıyla da hani siyasetin daha çözüm odaklı yürümesi, daha öngörülü, ileri görüşlü, daha diyalog, daha, daha işte çözüm için bir araya gelme iradesi ekseninde yürümesi gerekiyor. Bunun ihtiyacını hissetmek ve bu doğrultuda da bir çalışma, bir çaba ortaya koymak istiyoruz.
Evet, e, Ayhan Bey, biraz daha somutlaştırmak gerekirse belki siz son olarak e, Kars Belediye Başkanlığı görevinde bulundunuz. Daha sonra e, yerinize işte kayyum atandı, hapse girdiniz vesaire. O süreçleri zaten Türkiye kamuoyu yakından e, biliyor ama ben şunu sormak istiyorum. Bu belediye başkanlığı süreciniz, bu süreçte yaşadıklarınız sizin siyasete bakışınızda bir kırılmaya, dönüşüme yol açtı mı? Ya da bu kırılma ne zaman başladı, nasıl başladı? Bunu biraz açabilir misiniz?
Şimdi tabii ben e, yani hayatımda H D P yokken de e, sonuçta benzer arayışlar, tartışmalar içerisindeydim. Yani iki bin işte iki bin yılların başları diyeyim, insan hakları alanındayken insan hakları hareketinin neden toplumsallaşamadığı, neden bütün kesimleri kuşatan bir güçlü hak temelli mücadeleye dönüşmediği konusunda bir takım tartışmalar yaptığımda da sivil toplumun siyasallaşması, sivil toplumun siyasete katılımcı, karar süreçlerini etkileyici yani destek ya da etki gösterebilmesi konusunu tartışmaya açmıştım. O zaman da e, yani farklı bir siyasi hareketi oluşturmaya çalıştık ama sonra e, bu gerçekleşmedi, mümkün olmadı. E, benim H D P sürecim e, başladı. E, B D P süreci, özür diliyorum. Bin Umut adayı e, Konya'da, daha sonra da B D P süreci. Sonrasında yine e, çözüm sürecinde ve e, Türkiye'nin bir işte sivil anayasa yapmak için mecliste komisyon oluşturduğu, işte dört partinin katıldığı süreçte kimi eleştirilerim oldu kendi partime de, Türkiye kamuoyuna yönelik de eleştirilerim oldu ve e, o sürecin sağlıklı yönetilmediği, verimli gitmediği ve bir enerji kaybından ileriye ne yazık ki geçemeyeceğine dair gördüğüm bir takım riskleri, yanlışları, toplumsallaşmayla ilgili handikapları paylaşmaya çalıştım ve bir süre o dönemde de siyasetin dışında durdum dört beş yıl, yani B D P sonrasında. H D P kurulduğunda H D P'nin e, yani o, o eksikleri giderebilecek bir özne olabileceğini düşündüm. Öyle umdum ve e, projesinin doğru bir proje olduğunu, e, Türkiye'nin hem barışına hizmet edeceğini hem de demokratikleşmesini kolaylaştıracağını düşündüğüm için de e, içinde aktif olarak yer aldım. Dolayısıyla siyaset benim için çok böyle hani vazgeçilmez, e, angajman, e, işte yani işte kutsanmış bir alan değil. Yani sorunların çözümünde işe yaradığı kadar değerli, yani emek harcamaya, enerji, umut ortaya koymaya değecek bir çaba. Ama kendisi bir amaç değil, kendisi fetişe edilecek, dogmatikleştirilecek, kutsallaştırılacak bir alan değil. Dolayısıyla da hani bu arayışım hani sadece son dönemin tıkanmasıyla ilgili değil, yani kendimi bildim bileli belki de hani siyasal mücadele ya da sivil mücadele zeminlerinde olduğumdan beri bu arayışın içerisindeyim. Ama özel olarak belediye başkanlığı döneminin benim için öğretici tarafı şudur. Yani Türkiye siyasetinde kamplaşma ve kutuplaşmanın daha e, merkezi bir sorun olduğu, daha Ankara siyasetinde egemen olduğu ama yerelde toplumun birbirine değdiği, iç içe geçtiği, birbirinin taziyesine, düğününe, yani zor gününde, acısında, mutlu gününde paylaşma, dayanışma tavrı konusunda toplumun siyasetten daha ileride olduğu, daha olgun, daha sağduyulu olduğu yönünde. Yani toplumun hiç mi suçu yok, hiç mi işte nefret söylemine, kutuplaşmaya prim vermiyor, böyle diyemem. Yani burada şüphesiz toplumun da eleştirilmesi gereken boyutları var ama toplumu geren, toplumu kutuplaştıran, toplumu ayrıştıran e, dinamikler daha çok siyasetten geliyor. Siyasal tercihler, siyaset tarzı, siyasetin e, daha ötekileştiren e, kolaycı üslubu, e, yani o kamplaştırma siyasetinin kendisi toplumu aslında e, bu noktaya getiriyor. Eğer siyaset doğru bir tarzda, daha diyalog eksenli, daha müzakere eksenli, daha amacına uygun yapılırsa ben toplumun siyasete çok daha aktif katılacağını, çok daha verimli katılacağını düşünüyorum. Belediye başkanlığının bana öğrettiği en temel şey, yani toplumun eğer piramit gibi yukarıdan dikey kesitleri üzerine siyaset kurmazsanız toplum yatayda kendi yerel sorunlarını da ülkenin gidişatıyla ilgili ortak zemini de inşa edebilecek bir eğilime, bir bilince bence sahip.
Evet, e, Ayhan Bey, isterseniz biraz da yeni kuracağınız ya da kurma hazırlığında olduğunuz partiyle ilgili birkaç şey e, sormak istiyorum sizlere. E, bu yeni kurulacak olan parti hakkında tabii şimdi çok fazla dedikodu e, dönüyor. E, kulis bilgileri kulaktan kulağa e, dolaşıyor. Bunlardan birisi de şu: partinizin kurucuları ve işte üyeleri arasında eski M H P'li, eski e, AK Partili isimlerin yer alacağı e, iddia ediliyor, söyleniyor. Bunların gerçeklik payı nedir? E, özellikle kurucular açısından.
Ya bir, bir kere tabii hani şunu belki söyleyerek başlamam lazım. Türkiye'de bir ihtiyaç eğer hani varsa, siyasette bir boşluk varsa bu ihtiyaç yeni bir siyasi fikir ve bu fikrin toplumsal bir özneye dönüşmesiyle ilgilidir. Yoksa bir fikir olmadan, olgunlaştırılmadan, bu fikir toplumsal bir zeminde taban bulmadan, yani salt işte bizim de bir partimiz olsun <laughs> mantığıyla bir parti kurmanın çok hani anlaşılır bir tarafı yok. Yani dolayısıyla biz hani bir siyasi harekete ihtiyaç olduğunu daha altını çizerek hani paylaşmaya çalışıyoruz. Bunun içinden bir partinin doğması, bir partiyi yani biçimde Türkiye siyasi hayatına kazandırması biraz bu tartışmaların kendi doğallığında toplumsal katılımla, toplumsal ilgi ve heyecanla netleşecek bir şey. E şimdi nasıl bir fikre ihtiyaç var soruyu baştan sorduğumuzda, ya Türkiye'de farklı kesimlerin eski mahalle siyasetiyle değil, yani kapalı gettolarda iç dilleriyle, kendi mahallesine hitap eden, ötekileştiren diliyle değil, farklı kesimlerin bir araya gelmesinden doğacak sinerjiye, enerjiye ihtiyaç olduğunu galiba herkes kabul eder. Yoksa diğerleri zaten hani geçmişi tekrar etmektir. E şimdi öyle olduğunda bizim hiçbir kesimi peşinen baştan dışlayacak, hani onları mümkün olduğu kadar bu çalışmanın dışında tutacak bir tercih yapma lüksümüz yok bence. Böyle bir hakkımız yok. İddiamız bu ülkede birlikte, barış içinde, eşit, onurluca, kardeşçe yaşamaksa e, o zaman ülkeyi kimin yönetmesi gerektiğini düşüneceğiz. Yani sadece benim gibi inananlar, sadece benim gibi düşünenler, benimle aynı etnik kökende olanlar, benimle aynı siyasi aidiyet ya da inancı paylaşanlar mı yönetecekler? Yoksa bu ülkede kim yaşıyorsa, hangi siyasi aidiyete mensup insanlar varsa onların ülkeyi yönetmesini istiyorsak, hep birlikte yönetmekten yanaysak, yani birinin diğerini yönetmesi değil, birlikte yönetmek diyorsak, o zaman siyaseti de birlikte yapmalıyız. Siyaseti de sadece bir çevrenin, bir grubun hani tekelinde değil, farklı kesimlerin bir araya gelip uzlaşarak, müzakereyle, doğru sözü arayarak, bunu toplumda sınayarak inşa etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani resmi olarak M H P üyeliği ya da resmi olarak işte Adalet Kalkınma Partisi üyeliği değil kastımız orada. Gelenek olarak Türkiye siyasetinin yüz yirmi yıllık, yüz otuz yıllık gelenekleri olarak daha muhafazakar çevrede siyaset yapmış isimler ANAP'ta olabilir, bugünkü iktidar partisi de olabilir. Ya da geleneksel olarak milliyetçi çizgide siyaset yapmış gençlik örgütlerinde ya da işte yayın organlarında isimlerin bir program etrafında buluşması, ortaklaşması, ya tabii ki daha sol, daha Alevi, daha Kürt çevreler de dahil olmak üzere söylüyorum. Değerli olan budur. Yani bir çevre değil, bir program üzerinden siyaset kurmaktır. Bu programı birlikte inşa etmektir. Yani herkes olsun ama onlar olmasın diye bir kere kategorize etmeye başlarsanız bunun sonu yoktur. Bir başkası da gelir ya işte yani Aleviler niye olsun bu işte diyebilir. Bir başkası işte Kürtler niye olsun diyebilir. Dolayısıyla da bu küçük ve hani küçük olsun benim olsun mantığında bir siyasi arenaya dönüşür. Buna ihtiyaç yok. Bunu böyle yaptıktan sonra mevcudu tekrarlamaktan ileri gidemeyiz. Oysa bizim ihtiyacımız olan belki denenmemişi, şimdiye kadar zor olduğu için göze alınmamış olan yöntemi tercih etmektir. Onun için de biz yani insanların geçmişleriyle yargılanmasından yana değiliz. Hatta tam tersine eğer o demin saydığınız, sizin sorduğunuz kimliklerde bulunmalarına rağmen, geçmişte o aidiyetlerine rağmen bugün e, Türkiye'nin sorunlarının demokrasi ortak paydasında çözülmesini, özgürlük, eşitlik e, ekseninde çözülmesini, sosyal adalet ekseninde çözülmesini önemsiyorlarsa, kabulleniyorlarsa bu bence çok daha değerlidir.
Evet, e, az önce sunuşta da e, bahsettim. Siz geçmişte e, yaptıklarınız, üstlendiğiniz roller, görevler icabıyla hem Kürt siyasi hareketinde hem de İslamcı camiada, muhafazakar camiada yakından tanınan e, bir isimsiniz ve e, Kürt siyasi hareketinde de e, muhafazakar, dindar kanadın en önemli temsilcilerinden birisiydiniz. E, sizin H D P'den e, ayrılışınız bu bağlamda e, aynı zamanda İslamcıların, dindarların e, bir kırılmasını yansıtıyor mu genel olarak? Böyle bir çıkarım yapabilir miyiz bu noktada?
E, ben aslında daha esastan bir itirazım var. O da artık temsil siyasetinin kendisinin küresel ölçekte bir kriz yaşadığı yönünde. Yani bir camiayı temsil iddiası üzerine kurulu e, kurgular, e, yapılar geçiş dönemlerinde çok değerlidir. E, yani sembolik olarak değerlidir. Psikolojik olarak güven oluşturması açısından önemlidir. H D P'nin kuruluşunda da farklı e, aidiyetlerden, farklı geleneklerden insanların bir araya gelmiş olması önemli bir sinerji oluşturmuştur, umut olmuştur. Nitekim geçmişte alınan geleneksel oyun neredeyse iki katına yakın bir oy alınmıştır. yedi Haziran süreci için söylüyorum. Yani burada hani bir kimliği yani merkeze koymak, diğerlerini daha tali bir noktaya, pozisyona itmek elbette ki yani bir tercih olmaz, olamaz, olmamalıdır. Ama yani siz ya bir biçimde eğer kimlikleri değil de programı esas alırsanız, yani sözü tartışırsanız, konsepti tartışırsanız, yani öyle sanıyorum ki hani birine karşı, birinin yanında işte birini dışlayan, birini daha üstte hiyerarşik bir yere konumlandıran bir siyasal kurgu değil. Herkesin eşit, yatay, yani kendince doğrudan katıldığı bir siyasi özne inşa edersiniz. Temsili demokrasinin en büyük handikapı bugünün dünyasında artık katılımcılığı, sürekli siyaset yapmayı, sürekli karar alma süreçlerine dahil olmayı temsili demokrasi karşılamaya yetmiyor. Yani insanların, daha somut ifade edeyim, birine yetki verip sandıkta beş yıl boyunca hani bu yetki senindir, buyur, hani tepe tepe kullan, beş yıl boyunca, dört yıl boyunca neyse ne yapıyorsan yap demeniz artık sorun çözmeye yetmiyor. Dolayısıyla sürekli katılım diye ifade edilen, dünyada artık demokrasinin yeni trendlerinde arayışı olan daha müzakereci, daha katılımcı demokrasi mekanizmalarını öne koymak lazım. Yani ben dindarları temsil ediyorum, öbürü Alevileri temsil ediyor, biri Kürtleri, biri başka bir şeyi. Hayır, bence artık bunu aşmalıyız. Yani bütün kesimler belki daha insan merkezli, daha yurttaş, ortak paydalı ama tabii ki kendi aidiyetiyle, kendi kimliği, kendi tercihi, kendi önceliğiyle siyaset yapmalı. Yoksa yani bir kesim adına onlar için ben siyaset yapıyorum derseniz bu yani bizi tekrar geri temsili demokrasinin sınırlılığına mahkum eder. Ve galiba bunu artık aşmamız lazım. Bu çok değerlidir, çok önemli bir kazanımdır. Bir arada gözükmek, bir arada durmak farklı aidiyetlerle ama artık yetmiyor. Bunu aşan bir temsilin ötesinde sahici bir katılım süreci ve mekanizması inşa etmeliyiz.
Evet, program e, vurgusu çok sık yapıyorsunuz konuşmalarınızda. E, tabii parti kurulurken bu parti programını da açıklayacaksınız ama öncesinde ana hatlarıyla programı ve e, bu programı nasıl, hani hangi e, düşünce etrafında oluşturduğunuzu, bu programın ana ilkelerinin neler olacağını, ana değerlerinin neler olacağını biraz daha açabilir miyiz?
Şimdi tabii bir parti programı belki daha farklı, daha hani tırnak içerisinde deyim yerindeyse hap niteliğinde, yani kolay anlaşılır, sade, belki daha spot ifadelerle yani hazırlanabilir, daha şematik hazırlanabilir ama şu anda biz tabii bir siyasi hareket, bir platform arayışındayız. Bunun kuruluş sürecindeyiz. Dolayısıyla burada belki hani bütün alanlara dair söz söylemek değil, hani ulaşımdan sağlığa her alanda yani Türkiye'ye ne, ne öneriyoruz değil, siyasetin sağlıklı yapılanması için temel parametreler ne olmalı, temel ilkeler, ana söylemler ne olmalı, buraya odaklıyız. Bu konuda da çok dağıtmadan bir iki başlığı hatırlatmak isterim. Yani birisi siyasetteki çürümedir, siyasetteki yozlaşmadır. Kişisel kariyer arayışları ya da rant, hızlı kolay siyaset aracılığıyla rant elde etme mekanizmasının kendisi biraz önce altını çizdiğim kutuplaşma ve kamplaşma siyasetiyle birbirini besleyen bir işlev görüyor. Dolayısıyla burada hani o temiz toplum idealine uygun belki bir yani temiz siyaset misyonu üstlenecek bir konsept çizmek lazım. Yani programda bunun tedbirlerini, mekanizmalarını ortaya koymak lazım. Yani siyasetin hani kirlenmişliği, yozlaşmışlığı içinden yine siyaset ekseninde, siyaset zemininde bir formül geliştirmek ve bu formülle toplum siyaset ilişkisindeki bu rant eksenli, dar çıkar çevrelerinin, örgütlü çıkar çevrelerinin kuşatmasını, kontrolünü kıracak yöntemler önermeliyiz. Siyaseti demokratikleştiren, halklaştıran, toplumsallaştıran daha dezavantajlı grupların siyasete katılımının önünü açan mekanizmalar önermeliyiz. İkincisi, yani daha belki demokrasinin işte hukuk ve insan hakları eksenidir. Yani biz hak temelli siyaset diye tarif ediyoruz onu. Ekonomik sosyal haklar da dahil olmak üzere yani topluma, hayata sadece kendimiz için talep ettiğimiz konular üzerinden değil, hepimizin ortak paydası olabilecek hak temellilik üzerinden bakacak bir program sunmalıyız. Yani o hak, yani farklı etnik kökenler içinde, farklı inançlar içinde aynı standartları, yani çifte standartsız aynı hakları, aynı özgürlükleri ya da aynı kısıtları, aynı sorumlulukları, aynı yetkileri içeriyor olmalı. Yani birinin daha eşit olduğu değil, herkesin, hepimizin eşit olduğu bir ortamın hukukunu kurmalıyız. Yani bu tabii ki özgürlükle eşitliğin birlikte yürümesiyle ilgili. Ya bir başka altını çizmek istediğim konu özellikle pandemi ve yoksullaşma, gelir dağılımındaki çarpıklık dolayısıyla mutlaka sosyal adaletçi bir program sunabilmeliyiz. Yani yoksulların sadece kendilerinin risk ve tehdit altında olduğu değil, aslında belki zenginlerin de güvenliğini tehdit eden muhtemel kriz, kaos, çatışma ortamına sürüklendiği, mahkum edildiği bir dünyada paylaşmayı, dayanışmayı, yani emeğin hakkını, dolayısıyla belli onurlu yaşam standartlarını önemseyen ekonomik sosyal hakları toplumun siyasete katılımının zemini olarak gören bir tarz geliştirmeliyiz. Yani bir son belki de hani altını çizmemiz gereken başlık da yani güvenlik politikaları da dahil olmak üzere söylüyorum. Yani Türkiye siyasetinde kamplaşma ve ayrışmayı derinleştirecek bir tarz değil, insan güvenliği, toplum güvenliği eksenli bir güvenlik konseptiyle Orta Doğu'da barışı, yani dış politikada da, onun iç politikaya yansımalarında da özgürlük güvenlik dengesini doğru kurmuş bir konsept ortaya koymamız gerekiyor. Yani birinden biri tercih edilecek şeyler değil. Yani ne insan güvenliği, toplum güvenliği özgürlük için feda edilecek bir şey. Çünkü yaşama hakkı var içerisinde. Yani diğer hak ve özgürlüklerden daha altta değil, tam tersine belki en öndedir güvenlik hakkı. Yani yaşam hakkı var çünkü işin içerisinde. Ama bununla birlikte güvenlikçilik adına özgürlükleri keyfi biçimde sınırlandıran yaklaşımları da aşmak zorundayız. Çünkü tam da güvenliği tehdit eden bu yaklaşımdır.
Tamam.
Yani on bir Eylül'den beri egemen olan, yaygın olan, hani özgürlükleri güvenlik için feda eden anlayış bence insanlığa çok ağır bir bedel ödetiyor, ödetmeye devam edecek. Dolayısıyla bu anlayışı, bu paradigmayı aşan, daha belki insanın doğasına, daha yani barışa, daha işte insanlığın birlikte yaşamına hizmet edebilecek bir dış politika yaklaşımını galiba hani güvenlik, özgürlük denkleminde yeniden kurmak gerekiyor.
Evet, son bir soru daha sormak istiyorum sizlere. Ee, parti, yani bir siyasi hareket öncelikle kurma hazırlığı, hazırlığında olduğunu söylediniz ama e, parti çalışmalarında peki son durum ne? Yani somut bir tarih verecek olursak, yani parti kuruluşu için bir tarih öngörüyor musunuz şu anda, yoksa önce siyasi hareket kurulacak, daha sonra mı evrilecek?
Yani e, tabii tartışma sıralamasını doğru yapmak e, zorundayız. Hani atla arabanın yerini e, ters <laughs> bağlarsak e, oradan sağlıklı bir süreç çıkartamayız. E, yani e, burada e, yani hem e, fikri netleşmeyi hem e, bu fikrin toplumsal zeminde e, doğru ve sağlıklı algılanmasını sağlayacak bir süreçten bahsediyoruz. Bu sürecin sonunda bu yani son derece e, yani hızlı hareket etmeye çalışacağız imkanlarımız ölçüsünde. E, yani bunu çok zamana yaymayacağız ama e, en azından hani galiba yani bir, birkaç ay diye ifade edeceğimiz bir süreçte bu tartışmayı berraklaştırmamız, netleştirmemiz gerekiyor. Yani ben her, her halükarda Türkiye'de bir siyasi harekete ihtiyaç olduğu kanaatindeyim ve bu hareketi partileştirmekten çok hareketin kalıcı olması ama mümkünse bunun içinden bir siyasi partinin doğmasının daha doğru olduğu kanaatindeyim. Yani Türkiye siyasetinde partilerin rolü aslında e, hani sofraya e, servis yapmaktır. E, dolayısıyla da mutfağınız yoksa, e, yani mutfakta özgür bir üretim yoksa, e, mutfakta kaliteli bir üretim yoksa siz onu ne kadar iyi servis etmeye çalışırsanız çalışın, e, yani e, neyse beslenmenizi e, ya da doğru bir tat almanızı sağlamaz. E, dolayısıyla da ben e, o mutfak kısmının e, daha kalıcı, daha kurumsal, daha uzun soluklu planlanması gerektiğini ama e, siyasi parti konusunun gelişmeleri, Türkiye'deki e, seyri dikkate alarak ve tabii ki bizim de imkanlarımızı, yani Türkiye'de ne yazık ki siyaset e, pahalı bir iş, e, yani imkanlarımızı, katılımı ve ilgiyi görerek e, bu yol haritasını bu siyasi hareketle ilgili çalışmamızın içinden e, çıkartmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani çok uzun olmayan bir e, takvimde muhtemelen önce bu platform, bu siyasi hareketle ilgili çalışma planlamamızı netleştiririz. Sonra ya birkaç sonra da bu yürüttüğümüz çalışmalar doğrultusunda bir yeniden yani yol haritası ve süreç belki de planlaması tartışması yaparız.
Evet, Ayhan Bey çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi günler, sağ olun.